Ne yapıyorsun Sanayi? Sakın düşündüğün şeyi yapma.
Aa, Sanayi de sahneye çıktı.
Ben bir lavaboya kadar gideyim.
Bu şarkı senin için Selena'm. İncilsem de sözünü düzünü diyeceğim. Acayip hayvanlara benzirsen, acayip hayvanlara benzirsen, acayip hayvanlara benzirsen, acayip hayvanlara benzirsen. Ben senin bu emellerine nece dözüm, ben ne diyeyim daha sana yoktur sözüm. Sır sıfatından su içmeyir gözüm. Cinlere şeytanlara benzirsen, cinlere şeytanlara benzirsen, acayip hayvanlara benzirsen, acayip hayvanlara benzirsen. Ah ne kafiyedir açıp gelmişsen, gözlerin gene ot saçıp gelmişsen, sanki cehennemden kaçıp gelmişsen, devlere hortlaklara benzirsen, devlere hortlaklara benzirsen, acayip hayvanlara benzirsen, acayip hayvanlara benzirsen. Senin başın bedende işkencedir, kenardan bakanlara eğlencedir. Boynun büyükse bedenin incedir, armudu isyanlara benzirsen, armudu isyanlara benzirsen, acayip hayvanlara benzirsen, acayip hayvanlara benzirsen.